C# programlama dilinde dizilere döngüler yardımıyla değer atama işlemi, 10 tane öğrencinin notlarının diziye girilmesi işlemini gerçekleştireceğiz. Bunu yapmak için öncelikle bir tane dizi tanımlamak gerekiyor. Notlara gireceğimiz için bu dizi double olabilir. Bunun için double tanımlama yapıyoruz. Notlar olsun dizinin ismi. Notlar dizisi. New ile dizinin oluşumunu başlatıyoruz. New double diyerek. Dizinin içerisinde kaç tane not olacaksa buraya o sayı yazmamız lazım. Burada 10 tane öğrencinin notlarına gireceğimiz için 10 yazmamız yeter. Nokta virgül koyuyoruz. Ve daha sonra bir döngü işlemi başlatıyoruz. Döngümüz for döngüsü olsun. Sayacımızı başlatıyoruz. Kaçtan başlayacak? Döngünün indeksleri sıfırdan başladığı için i sıfırdan başlatıyoruz. I küçüktür 10. Yani sıfırdan başlayıp 9'a kadar gidecek. Dizinin elemanları da sıfırdan başlar 9'a kadar gider. Çünkü 10 elemanlı bir dizinin indeksleri sıfırdan başlayıp 10'a kadar devam eder. Her defasında birer artacak. Peki diziye döngü ne işlemi yapacak? Değer atama işlemi yapacak. O yüzden kullanıcıya soru soruyoruz. Console.writeLine veya write'la lütfen not giriniz. Bu uyarıyı şu şekilde yapabiliriz. Lütfen birinci öğrencinin notunu giriniz, ikinci öğrencinin notunu giriniz. Burada 1, 2, 3, 4 diye artan olacak değişken i değişkeni. O yüzden buraya i artı 1 artı yazabiliriz. I artı 1 artı ne demek? Yani i 0 olduğunda artı 1 ekler, birinci öğrenci 1 olur. I 1 olduğunda artı 1 ekler, 2 olur. Bunu yazıyla birleştirdim. Nokta koyalım. C öğrencinin notunu giriniz olsun. Daha güzel bir görünüm sağlar. Her kaçıncı öğrencinin notunun girildiğini gösterir. Burada notlar dizisini alacağımız için notlar dizisinin hangi elemanının notları alacağız? İ'nci elemanı, yani i 0 olduğunda 0. indeksine, 1 olduğunda 1. indeksine, 2 olduğunda 2. indeksine notlar gelecek. Yani burada notların indeksini i ile gösteriyoruz. Çünkü burada artan bir sayacımız var. Convert to double diyelim. Ve kullanıcıya soralım. Console.readline'a yani gelen girdiği okutturalım. Öğrencinin notlarını bu şekilde girmesini sağlayacak. En sonda da şurada console.writeLine'a Mesela diyelim ki 5. öğrencinin notu diye burada bir gösterim yapalım. Bunu yaptıktan sonra bu notu burada gösterelim. Bunun için şuraya 0 yazmamız yeterli. Peki 5. öğrencinin notunu burada göstermek istiyoruz. Bunu dizinin 5. elemanı, daha doğrusu dizinin aslında 5. öğrenci dizinin 4. indeksine denk geliyor. Nasıl yazacağız? Notlar 4 yazacağız. Aslında 0'ı da dahil ettiğimiz için bu 5. öğrenciye denk geliyor. Bunu çalıştırdığımızda bakalım ne yapacak? Birinci öğrencinin notunu giriniz diye soruyor. 50 giriyorum. 30 giriyorum. 60 giriyorum. 85 giriyorum. Kafama göre notlar giriyorum. Şimdi en son 10. elemanın öğrencinin notunu girdiğimde bana 5. yani not giriş işlemi bitti, döngü bitti. Sonra 5. öğrencinin notu artık belli. Bakalım kaçmış? 25. Bana ekranda 25'i gösterecek. Evet, 5. öğrencinin notu olarak 25'i gösterdi. Çok çok kullanılan bir işlem, programda çok kullanılan bir yöntem. Dizilerin içerisine döngüler yardımıyla değer alma ve bu değerleri daha sonra ekranda veya başka bir yerde gösterme işlemi. Ne yaptık? Önce bir dizi tanımladık. Dizi double tanımladık ve 10 elemanlı dizi tanımladık. Bir döngü kurduk. Döngünün içerisinde dizinin içerisine notları aktardık. Döngü bittikten sonra da istediğimiz öğrencinin, yani dizinin istediğimiz elemanını indeksini ekranda gösterdik. Lütfen bunu kendi bilgisayarınızda yazarak kodlayınız.